Bugün bizler huzur için sahurlarımızı yapıp iftarlarımızı açarken sahursuz ve iftarsız oruç tutan, bombalanmış camilerinin yıkıntılarını teravih namazı kılan milyonlarca Gazzeli kardeşlerimizi unutmayalım. Onu bol bol dua edelim. Ne imkânları varsa onu seferber edelim. Boykotları da gevşetmeyelim, unutmayalım. Dünyanın bugün durumuna baktığımız zaman, mesela birkaç gün evvel sekiz Mart'ta Kadınlar Günü kutlandı. Birçok yerde Kadınlar Günü kutlu olsun afişleri gördük. Gazze'de kadınlara bunca barbarlık yapılırken Kadınlar Günü kutlayanlar acaba bu barbarlıkları kınadılar mı? Çocuklar ve anneler şehit edilirken o katilleri telkin ettiler mi? Gazze'li kadınların haklarını müdafaa ettiler mi? Maalesef hayır. Kendini hümanist gören ve insan haklarının sözcülüğünü kimse bırakmayan bugünkü modern cahiliyenin gerçek yüzü işte budur. Kadına en büyük, en güzel değeri İslam vermiştir. Cennet annelerin ayaklarının altındadır buyurmuştur. Bir kişi geldi, kime en çok ya Resulallah borçluyum dedi, annene dedi. Sonra annene, annene. Üç sefer annen, sonra babana buyurdu. Velhasıl kadın İslam'la şereflendi. Ne Yahudilikte ne Hristiyanlıkta böyle bir şeref yok. Hatta onlar Havva validemizi suçlarlar. Adem Aleyhisselam'ı güya kendi şeylerine göre şeye yaklaştırdı diye, yasak meyve yaklaştırdı diye. Hatta cahiliye devrinde kız çocukları diri diri gömülüyordu. Efendimiz Fatıma validemiz teşrif ettiği zaman ziyafetler verdi. Yine cahil halk, hayır yahu dediler, kız çocuğu doğdu, ziyafet veriyor dediler.